<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, kanal tanıtımların bilmem kaçıncı bölümündeyiz, altıncı bölümündeyiz galiba. Şöyle gelelim. Ve evet, kardeşimiz bu, bana abone olmuş, bayağı seviyor beni. E, kanal adı B S P U B G Mobile. Yani dokuz ay önce katılmış ve kaç görüntüleme, görüntülemesi var? E, yüz yirmi bir bin sekiz yüz yirmi bir görüntülemesi var. on beş Aralık iki bin yirmide katılmış. Güzel bir kanal. Ee, şöyle bakarsak ilk videosu Craftman Minecraft e, P Mini World iki kişilik nasıl oynuyor? O oyun oynuyor, hayvanların büyük değişimi. Kalın şarkısı bir buçuk son bir, bir buçuk iki sene sonra değişecekti. Tofaş Şahin kaza yaptım. Şahin bu arada sevenler like atsın. Bodrum'a gidiyorum bilmem neymiş demiş demiş. Evet, muhabbet kuşu zaten güzelmiş. Evet. Şöyle bakarsak güzel. Kötü bir kanal değil. Zaten bana şey abone. Genellikle sessiz olalım çünkü çok fazla yutkunuyorum genellikle. Evet, şimdi bir bakarsak kanalın linkini versin dedi bir arkadaşımız. Şimdi tanıtıyorum dedim bir P U B G Mobile kardeşimizi. Güzel bir kanal arkadaşlar. Ee, şöyle fazla bir şey yapamam. Kanal tanıtırken başka da yapmamı istiyorsanız söyleyin. En son videoları bana profil fotoğrafı nasıl yapılır öğren. Ee, o kardeşimiz burada mı bir kar bir adam koymuş. Abone ol bilmem neymiş demiş demiş. İşte böyle güzel bir kanal. Sizin de kanalınız, bu arada benim <laughs> videomu almış. Her neyse. Bu arada sizin de kanalınızı tanıtmamı istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olup ve artıdan videoya beni de tanıt derseniz çok sevinirim. Ama şöyle bir olay olur ki olursa lakin ee, şey abonelikten çıkarsanız o video hemen silinir. Onu da diyeyim yani. Salağa yatmayın. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sona geldik. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.